Öncelikle merhaba, White Sur kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere JASMY Coin'i çok çok kritik nokta, sizlere güçlü destek ve direnç noktalarını söyleyeceğim ve en sonunda indikatörlerden yardım alıp videoyu bitireceğiz. Öncelikle sizden ricam tabii ki kanala abone olup videoya like atıp destek olmayı unutmayınız. Haydi şöyle güçlü bir yükselelim ki sizlere daha iyi, daha iyi videolarla karşınızda olayım yani. Öncelikle bu videoda verdiğim bilgi, yorum, tavsiye kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Çok yakında bilgisayara geçip daha detaylı videolar çekeceğiz. Öncelikle şimdi gelin şu JASMY Coin'in şu anki durumunu bir analiz edelim. Öncelikle arkadaşlar şurada güçlü bir direncimiz vardı. Bakın en güçlü direncimiz şu anlık 0.0473 ve daha sonra zaten ikili tepeden gelmiş büyük ihtimalle. İkili tepeden dolayı gördüğünüz gibi şu seviyelere tekrardan geldi. Boyun bölgesine kadar ortalama indi yani. Ve burada da güçlü bir destek noktamız var. Destek noktamız kaç biliyor musunuz? 0.033, hatta 0.030 olarak da alabilirsiniz. Hani güçlü bir destek olarak almak isterseniz. Şimdi ne zaman alım yapılır, ne zaman mantıklı onu söyleyeyim. Burada yine bir formasyonumuz var. Bakın yükselen üçgen formasyonu. Yükselen üçgen formasyonun çalışması durumunda. Bakın hiçbir şey garanti değildir. Çalışması durumunda diyorum. Bu gücünen şurada aşamadığı bir direnç noktamız daha var. Kaç? 0.038 seviye. Hatta 0.039 diyelim biz buna düz hesap. Biraz daha bunun üzerinde bir kapanış gelmesi durumunda daha da yükseleceğini umarak söylüyorum yani. Ama şu anlık aşmamız gereken kaç biliyor musunuz? 0.035 civarları güçlü yine bir üçgen formasyonun dışarı çıkması durumunda hedefimiz 0.40'lar olacak, yani ortalama 40'lar ve buradan da tepki aldığı an daha da yeni, belki yani önceden daha yüksek bir coin miymiş? Yani öncekine göre değil de şimdinin tekrardan yeni, hani son bir haftanın bir ayın neyse yeni ATH'si gelebilir. Tabii ki ne şartımız var? Burada bir üçgen formasyonumuz var. Çok net gözüküyor. Aşağılar düz, üstlerde düşen trendten oluşuyor zaten gördüğünüz üzere. Ve burada çok güzel bir üçgen formasyonu çalışması durumunda çok güçlü bir yükseliş bekleyebiliriz. Yani eski JASMY geri dönebilir. Bunu söyleyebiliriz ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Şu alta kırma ihtimali, bakın üçgenin altına düşme ihtimali de göz önünde bulundurarak yatırım yapın. Şu anlık tam olarak alım yerinde değiliz. Alım sinyalini vermedik. Daha doğrusu vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. JASMY kendini kurtarmaya çalışıyor buradan. Sıkıştı fiyat, bir şeyler olacak. Bunu söyleyelim. Gelin şimdi indikatörlerden yardım alıp videoyu bitirelim ve sizler de ona göre yaparsınız yatırımınızı artık. Bekleyin, sabır işi bunlar zaten. Buradan gelelim. Üstel hareketli ortalama bize ne demiş biliyor musunuz? Ben sizlere bunu söyleyeyim. Şu anda bakın şu son çubuk, mum çubuğu şu sarının üstüne geçerse bir şeyler bekleyebiliriz. Şu anda direnç görevi görüyor ama büyük, sanki kafasını çıkarıyor yukarı doğru. Bir saatlikte bir şeyler var mı ona bakalım. Evet, bir saatlikte de gördüğünüz gibi burada. Lan burada bir saatlikte çanak kulp olmuş ha.
Yani tam istediğimiz gibi olmasa da yani tam olmamış aslında ama bir de şöyle topu var ama çok belirgin değil. Yani yükselişi destekleyen nitelikte bir şeyler var. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim valla. Kusura bakmayın. Boğazım acıdı birden hızlı konuştum ya. Neyse Bollinger Bandı'na geçelim. Bollinger Bandı gördüğünüz gibi bakın trendimizin düzgünlüğüne bakın. Düşen trendimizin ve üçgen formasyonunu dediğim gibi tam orta banda gelmesi demek üçgenin kırılması demek. Bu da üst banda atması demek. Bu da yükselişi yakalamamız demek. Ortalama belki şöyle biraz hani şurayı kırsa bile biraz yatay seyredebilir 38'lere kadar. Sonra bilmiyorum Bollinger Bandı'ndan bir daralma gelip de bir şeyler yapabiliriz. Yine de takip edin. Bakın burayı aşması lazım. Siz de çizin aynı çizgiyi ve üçgen formasyonunu da çizin ve beklemede kalın. Volatility'ye bakalım. Volatility alım yönünde geçmiş. MACD'miz bakalım. Şu anda kararsız arkadaşlar. Bakın yönü yukarı dönmek üzere belki de sarı şeyin, yani yükselen trendin başlaması için. Şimdi bir de RSI'ye bakalım. RSI yükselen trendin başladığını söylüyor ama bu yükselen trend başlarsa yani bu kaç seviyelerinde biliyor musunuz şu anda? 48-47 seviyelerinde, yani o kadar sıfırdan başladığı kadar güçlü olmasa bile yüzlere kadar bayağı bir yükselir. Bakın bunu RSI'nin mantığını da sizlere anlatayım. Mesela gelin. Bu bakın daha da dipteymiş, gördünüz mü? Yükselen trendin başlamasıyla ne olmuş? Şu yükselişi yakalamış. Daha sonra çıkmış çıkmış ve biraz inmiş ve ne zaman dediğim gibi bakın aşağı dönüp yukarı döndüğünde trend başladığında yani yükselişin gücü bu ne kadar aşağıdaysa o kadar güçlü olur ama yine de güçlü bir zamandayız. Uyumsuzluk yakalayabiliyor muyuz? Ya gözle görülemez ama fazla kolayla. Burada bir uyumsuzluk yok sanki ama. Ya uyumsuzluk yok. Uyumsuzluk olsa bir yükseliş için bir onay daha alırdık ama neyse videoyu fazla uzatmayayım. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.